Merhaba arkadaşlar. Bugün 24 saat her şey kırmızı çekeceğim. Hemen üstüm, pijamam, çayım, elmam.
Oranın önünden yol vermediler, arkadan verdiler.
Şimdi hemen elmamız.
Elin bahçesinden adam yol verir mi oraya?
Aha aha.
Bahçelerden geçireceydin malını.
İstek video varsa abimin doğum günümün şeyine yazabilirsiniz istek video.
İyi anlıyorum. Ama çözeceğim bunu, merak etme.
Nasıl? Babamla tekrar bir araya mı geleceksiniz?
Bu elmalar hayatımı çürüttü. Bitiremiyorum ben bu <laughs> elmaları.
Hakan'ın bu kararsız tutumu kabak tadı vermeye başladı artık.
Valla benim iki malımı durdurmadılar. Allah onları diyorum.
Çay da böyle Böyle pek yani kırmızı değil ama.
Bana da oluyor bilmiyorum. Onlar da tatlı oturup karnlarını doyuramasınlar diyorum. Bana da günah olmaz.
Zaten tatlı.
Şimdi akşam hemen ben yiyeceklerim elmamı.
İnşallah iyi gidiyordu. Bu yıl böyle olgun meyve yiyor, güzel yağlar koyuyor.
Ben elmalarımı bitirdim arkadaşlarım.
İnşallah iyi olur
Şimdi çayımda kaldı.
İster miydiniz? Yok efendim, daha sonra. Böyle başka türlü kına görülmüş şey değil. Vallahi zavallı yavrucağım bir garip annesi
Allah büyük.
Bu da bitti.
var o kadar. O da oğlu askerdeymiş.
Videom bu kadar ve
Kıyamette gelememiş
video kaydediciyle telefonumu kaydediyorum.
Elinin hayali çok yazık.
Videom geldik. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.